Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde sizler için bir Word e, konusu anlatmayı planladım. Şöyle ki aslında dilekçeleri yazmayı biliyorsunuzdur eminim ama şimdi yazarken e, çok zorlandığınızı düşünüyorum. Niye zorlanalım diyorsanız da şöyle ki, şimdi normalde sayfanızı yatay yapmayı biliyorsunuzdur, dikey yapmayı biliyorsunuzdur. Tabii ki ben bu videoda bunların hepsini göstereceğim ama şöyle mesela siz sayfanızın tam olarak ortasını buldurmak istiyorsanız mesela bu tam bir tiyodur arkadaşlar. Bunu çok kimse bilmez. O yüzden e, bunu yapmak adına bir video hazırlamış olacağım. Siz Enter'la mesela aşağıda bir orta yeri bulmak yerine daha kısa yoldan e, yazdıkça ortalayacak bir durumla e, durumu yapmış olacaksınız açıkçası. Tabii ki bu girişteki ortaladan bahsetmiyorum. Yanlış anlamayın. Sayfanın ortasından bahsediyorum. Bunu da hatırlatalım. Şimdi sayfamı eğer yatay yapmak istersem düzenden arkadaşlar sayfanızı yatay ve dikey yönlendirmeden yapabilirsiniz. Yönlendirme kısmına dikey, yönlendirme kısmına yatay dediğinizde sayfanız yatay ya da dikey olur. İsterseniz biz dikey de kullanalım, hiç fark etmez. Ardından arkadaşlar şurada sayfa yapısı yazıyor ya, şu kısma tıklıyorsunuz. Sayfa yapısının aslında daha detaylı olarak görüntülendiği bir bölümdür burası. Buraya tıkladıktan sonra kağıt kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Pardon, e, düzen kısmına geliyorsunuz. Çok özür dilerim. Düzen kısmında dikey hizalama diye bir seçenek var. Dikey hizalama, bakın sayfada dikey hizalama diye geçiyor. Ben bunu ortadan dersem ve tamam dersem benim bakın imlecim nereye geldi? Tam olarak sayfanın ortasına geldi. Yukarıya çıkmak istesem çıkamam. Bakın çift tıklıyorum. Aslında cetvelimde çıkılabileceğine dair beyaz kısım mevcut ama çıkamıyorum. Bunu mesela şöyle hem de girişten ortala deyip Milli Eğitim Bakanlığı'na diye bir işte e, Azize Kahraman Halk Eğitim Müdürlüğü'ne şöyle Enter'a bastığınız zaman arkadaşlar işte burada geldiniz, yazdınız, yazdınız, yazdınız. Bunu da soldan hizalayalım. Yazdınız, yazdınız arkadaşlar dilekçeniz. Bakın dikkat ettiyseniz siz yazdıkça o yukarıya kayıyor. Çünkü aşağıya doğru dolduruyorum ya bir taraftan da. Geliyor sizi birazcık yukarıya taşıyor. Neden? Çünkü sayfanın tam ortasında olabilmesi için bunu yapmak zorunda. Gerçekten sayfanın ortasında mı merak ediyor musunuz? Ben merak ediyorum. Gerçekten sayfanın ortasına geldi mi?
Hemen bir bakıyorum. Eğer baskı ön izleme e, yazıcıdan son çıktı halini görüntüler. O yüzden şu kısımdan baskı ön izlemeye e, tiklerseniz burada baskı ön izlemeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Baskı ön izlemeye tıkladım. Gerçekten bakıyorum sayfanın tam olarak ortasında. Ben ne kadar yazı yazarsam yazayım arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum hatta. Ne kadar yazı yazarsam yazayım aslında e, buna devam edecektir. Bakalım baskı ön izlemeye bakın. Yine sayfanın ortasında ve ben hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyorum. Bu da size bir örnek olsun. Buraya işte müdürün adını, tarihi falan yazarsınız arkadaşlar. Buraları tamamen artık siz kendiniz düzenlersiniz. Ama sayfanın tam olarak ortasına getirmek gerçekten e, önemli. Bilmiyorsanız uğraşırsınız. Biliyorsanız yapmak zaten çok kolay. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, takipte kalın lütfen. <laughs> Görüşürüz.